Değerli öğrencilerim selamlar, günaydın, nasılsınız? Evet arkadaşlar, şimdi programda şöyle küçük aksiliklerimiz oldu. Ee, internette bir problem var. Videoların yüklenmesi çok yavaş. O yüzden videoları yükleyemiyorum. Ee, geldi bugün, dün mesela yayınlamam gereken logaritma konu anlatımlarını bugün yayınlamış olacağım. Dedim zaten e, şu açıklamalar gelene kadar programı birazcık hafifleteceğim dedim ve e, eline kitap gelmeyen arkadaşlarımız vardı. İşte onları bekliyoruz birazcık. Yavaşladık. Şimdi ama hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Şimdi bugün arkadaşlar şöyle bir değerlendirme yapalım. Bugün itibariyle sizden istediğim şey şu. Bugün itibariyle logaritmadan tam yedi tane konu anlatım videosu gelmiş olacak size. Bugünün sonuna kadar o konu anlatımlarını bir kere bitirin. Logaritmadan, logaritmadan birinci test, ikinci test, üçüncü test ve dördüncü testleri çözmenizi istiyorum. Hatta hatta şöyle bir bakalım, şöyle bir bakalım. Evet, beşinci test. Yani logaritmanın ilk beş testi bitmiş olacak. Anlaştık mı? Şimdi fonksiyonlardan şimdiye kadar ilk sekiz testi ödev vermiştim. Tamam mı? İki test daha ekliyorum ona. Fonksiyonların ilk on testi bitmiş olsun. Polinomlardan da iki tane. Bugüne videolar sarktığı için bugünlük bu kadar. Yani sizden totalde istediğim şey fonksiyonların ilk on testi, polinomların ilk iki testi ve logaritmanın videolarını dinlenip logaritmadan beş testi çözmeniz. Bunları sıkı sıkı yapın. Ben bugün bu söylediklerimin tamamının videolarını tamamlayacağım. Ondan sonra da daha düzenli bir şekilde gitmeye çalışacağız. Dediğim gibi internette problem var. Render işi, yükleme işi birazcık sıkıntı olmaya başladı. O yüzden bütün problemleri aşacağız ama merak etmeyin. Güzel çalışın, iyi çalışın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.